Security, help communities recover from natural disasters.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden en ciddi rakibimiz dediği Çin'e karşı düğmeye
Combated Ebola and Zika. And while
习近平强调，上海 合作组 织要弘扬。
bastı. Pentagon bünyesinde Çin görev gücü kuruldu. Joe Biden, yardımcısı Kamala Harris'le Savunma Bakanlığı'nı ziyaret etti. Biden'ın Pentagon'da yaptığı açıklamada tek gündem maddesi Çin oldu.
I also used to say,
Amerikan Başkanı Pentagon bünyesinde Pekin yönetiminin faaliyetlerine odaklanacak yeni bir Çin görev gücü kurulduğunu açıkladı.
Görev gücü, strateji, operasyonel konsept, kuvvet konumlandırma dahil birçok konuya odaklanacak. Çin'le ilgili askeri ve ulusal güvenlik yaklaşımımızı gözden geçirecek.
Sivil ve askerlerden oluşan 15 kişilik görev gücü, Pekin yönetiminin icraatlarını takibe alacak, Çin'e yönelik askeri ve ulusal güvenlik konularında Biden'a tavsiyelerde bulunacak.
强调，上海合作组织要。
Joe Biden, Çin Devlet Başkanı Şi Cinping'le de telefonda görüştü. Biden, görüşmeye ilişkin sosyal medya hesabından bir mesaj paylaştı.
Pekin yönetiminin mali politikaları, Çin'deki insan hakları ihlalleri ve Tayvan'a yapılan siyasi baskıdan dolayı çekincelerimi ilettim. Jinping'e ABD vatandaşlarının yararına olacaksa Çin'le işbirliği yapacağımı söyledim.
Öte yandan Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Suudi mevkidaşı Ferhan El Suud'la görüştü. Görüşmede Yemen'deki son durumla Riyad'ın savunmasının güçlendirilmesi konuları ele alındı.
Most recently to serve.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, 4 Şubat'ta yaptığı açıklamada ülkesinin Yemen'deki savaşta Suudi Arabistan'a artık askeri destek sağlamayacağını duyurmuştu.